Zayıflarken en çok çektiğin şey hani böyle tatlı ihtiyacı duyduğun anda ne yapıyordun?
E, ben tarçından çok yarar aldım hocam.
Evet, tarçın.
Tarçın, tahin karıştırıyordum. E, bazen içine biraz kuru üzüm koyuyordum ama iyi tahin tabii ki. Oradaki sihrim oydu. E, çok iyi tahin ararım ben. O, onu, o beni hemen kesiyor.
Ama miktar olarak çok küçük olması lazım biliyorsunuz.
Hatta burada bir Elif'le şimdi çocuklara tahin tarif yapacağım.
Yapacağız onu.
Tamam.
Yapacağız onu.
Görecekler.
Şimdi, evet şimdi canınız çok tatlı çekti.
Tatlı ihtiyacımız var hocam, nasıl karşılayacağız?
Ee, haftada bir iki kez yapabilir. Bunu her gün yapacaksınız anlamında söylemiyorum. Şimdi malzemeleri hep beraber bir bakalım. Burayı iyi kaydedin. Canımız çok tatlı çektiği zaman haftada iki defa yapmanız gereken şey şu. Bir dilim ekmek alacaksınız elinize. Hem de size doyurucu bir özelliği var. Bunun üzerine şöyle gördüğünüz gibi içinde bal var.
Bal.
Ama ne kadar? İki tatlı kaşığı kadar. Fazla değil. Bunu bu şekilde üzerine görüyorsunuz, gezdiriyorum. Hatta bir buçuk tatlı kaşık şu kadarını da koymuyorum. Bunun üzerine ne koyacağız? Bakın.
Hocam acı biber deme bana ya.
Acı biber koyacağız. Evet.
Çok yakışır.
Aa.
Çok yakışıyor. Acı biberi at.
Hayır bunu ben yaparım da.
E, herkes yapabilir. Siz tatlı olandan koyun isterseniz.
Tatlı ihtiyacını acı biberle karşılıyorsun ha.
Şimdi çok enteresan şeyler var. Ben Çin'de yaklaşık dokuz ay falan kaldım. Ördek etinin içinde, ördek etinin içinde çilek reçeli vardı.
Bal var tabii.
Düşünebiliyor musunuz? Yani iki tane, yani ben somun somun ekmek şey ekmek arasına alışmış bir doktor olarak yirmi sekiz yaşında Çin'de ördek etinin içinde çilek reçeli vardı.
Ama çok tatlı ekşi sos var ya. Tatlı acı sos var.
Nefret ederim ben ama bir başladım yemeğe. Hakikaten tek onu yiyebiliyordum. Çünkü sabahları onların pirinç pilavları vardı. Deniz anasıyla yapılmış, deniz anası. Bir de çubuk veriyorlar eline, çubuk tutamıyorsun bile. Yani orada sekiz on kilo <laughs> vermiştim. O açıdan oradan kaynaklanan esintiyle bal koyduk. Ekmeğin üzerine biraz pul biber koyduk. Bakın, nane
Nane mi?
Of of.
çok önemli bir şey. Nane iştah azaltan en önemli baharatlardan bir tanesidir.
Koklamak da öyle hocam değil mi naneyi?
Kesinlikle. Şimdi ben bazen şunu tavsiye ediyorum. Ee, öğlen veya akşam yemekten önce unutmayın. Bakın burada bir Türk kahvesi içiyor sevgili Açelya Hanım. O Türk kahvesini yaparken çay kaşığının ucuyla şu kadarcık bir nane koyarak pişirirseniz iştahınızı azaltır.
Allah Allah. Allah Allah.
Çok güzel. Tarçın da koyuyorum ben hocam.
Kesinlikle.
Çok güzel oluyor.
Tarçın da koyabiliriz, o da çok yakışır ama ben bugün dünyanın ikinci en yüksek antioksidanı koruyacağım. Şöyle tutar mıyız rica etsem?
Sumak mı?
Sumak.
Aa.
Sumak, e, astaksantinden sonra dünyada e, en güçlü yüksek antioksidandır.
Antioksidana.
Antioksidanlar ne demek? İsterseniz burada bir tarif vereyim. Antioksidan şu, hep duyuyorsunuz ya, antioksidan, antioksidan, antioksidan nedir? Şimdi Açelya Hanım şu mandalinayı yedi. Üstüne şu üzümü de yedi.
Şuradan yoğurt da yedi. Ne oldu? Bunlar vücudun içine girdi. Ağızdan çiğnedi, yuttu, mideye geldi. Mideden bağırsaklara geçti. Bağırsaklar onu emdi. Ne olarak emiyor? İşte proteinlerini emiyor, yağını emiyor, işte e, şekerini emiyor, vitaminini emiyor, minerallerini emiyor. Sonra bunlar gidiyorlar hücrelerin içine. Hücrelerin içine gidince hücreler ne yapıyor? Bunu kullanıyor. Kullandıktan sonra atık maddesini hücrenin dışına bırakıyor. Ee, yani bizler affedersiniz e, lavabo ihtiyacımızı işte büyük tuvalet ve küçük tuvalet olarak gidermiyor muyuz? Gideriyoruz. Her hücremiz de ne yapıyor? Kendi yediği içtiği şeyi atık maddelerini hücrenin dışına bırakıyor. O hücrelerin dışına bıraktıkları zaman onları oradan alıp da işte bağırsaklara götüren yani ve idrar yollarına götüren maddeler antioksidandır. Yani vücudun belediyenin hizmet vermiş olduğu çöpçüleri olarak, temizlik işlerini olarak e, addedin.
İşçisi. Temizlik işçileri.
Ne oluyor? Eğer siz antioksidan yeterli ol, almıyorsanız bu o çöpler dediğimizde dışarı birikiyor, tekrar başka bir hücrenin oluşumuna neden oluyor ve sizi
O çöpler birikiyor.
Kötü hücre.
zehirlemeye başlıyor. İşte ne oluyor? Bir sürü hastalıklar çıkıyor, grip çıkıyor, şu çıkıyor, bu çıkıyor. Bakın ne yaptık? Sumak koyduk, nane koyduk ve ek bir dilim ekmeğin üzerine bir kaşık da bal koyduk. Bunu tüketebilirsiniz.
Haftada bir kere ama.
Haftada iki kere bir kere tüketebilirsiniz. Hatta bunu yediğiniz zaman öğün yerine bile geçer. Başka bir tarife hemen geçmek istiyorum burada.
Hadi geçelim.
Bakın ne yazmışız burada.
Alişan versene onu.
Yiyeceğim mi?
Balın içinde deneyeceğim ha.
Vallahi.
Vallahi çok güzeldi. Biz yaptığımız şeyi aynı zamanda yeriz burada. Metabolizmayı hızlandıran bir içecek yapalım sizle.
Evet.
Tabii ben her zaman başta şunu söylüyorum. Aldığınız enerji harcadığınız enerjiden e, eksik olacak. Ben bir, her pazar günü mesela e, bu Covid döneminde de başladım. E, hepimiz Covid'de içeriye kapandık ya. E, bir gün e, aradan bir üç ay geçti. O, o üç sene önceki Covid'den ilk kapanma dönemimizde üç ay geçince evde tabii yapılmayan börekler, çörekler, ekmekler hepimiz yaptık. Ve ben Murat Topoğlu olarak hayatımda on kilo almışım, farkında değilim. on kilo aldım.
Sen bile aldıysan hocam.
Ben aldım. Eşim bir gün sabahleyin şöyle karnımı okşadı. Hayırlı işler doktorcum dedi. Ne demek istiyorsun dedim. Bir tartıya çıktım seksen altı kilo. yetmiş altı yetmiş yedi kilo durum.
Aa.
Ben kilom odur. Değişmez genellikle. Hani iki kilo yukarı çıkar, iki kilo aşağı ama seksen altıyı gördüm. Dedim ki ne oluyoruz? O zaman ben de ve sosyal medyayı kullandım, Instagram'ı kullandım. Dedim ki ben zayıflayacağım ama ben zayıflarken halkı da arama alacağım. Ve her pazar günü yayın yaptım. Onlarla beraber ben de kendim dahil olmak üzere hepimize kilo verdik bu şekilde.
Şimdi metabolizmayı hızlandıran.
Yani dolayısıyla burada metabolizmayı hızlandıran
Bu arada balla harika oluyor.
Şey değil mi?
Bal, nane, acı biber muhteşem.
Evet şu an.
değişik bir tattır.
Sumak önünde kaldığı için tadamadım.
Gözlerin yaşardı. Zaten çok belli şu an. <laughs> Harika oldu, çok belli. <laughs>
<laughs> Şimdi metabolizmayı nasıl hızlandıracağız? Ee, burada e, bir bardak suyumuz var.
Evet.
Ee, burada gördüğümüz biraz üzüm pekmezi var. Şimdi bu üzüm pekmezinden bir tatlı kaşığı kadar üzüm pekmezini suyun içine koyuyorum.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Buna çeyrek bir limon sıkacağım. Gördüğümüz gibi şöyle çeyrek limonumuzu
Hocam üzüm pekmezi falan koyuyoruz da şeker hastalığı olanlar ne bileyim işte hamiledir, tansiyon problemi falan filan.
Sıkıyorum. Şimdi, şimdi, şimdi tabii ki bunlar, tabii ki şeker hastaları bunu dikkatle kullanması lazım.
Kullanmamız gerekenler var mı?
Ee, bu önemli. Ee, onlar üzüm pekmezi kullanmadan yapabilirler bunu. <clears throat> Bir de bakın burada, hayır.
Zeytinyağı mı?
Bu nedir?
Ne o?
E, elma sirkesi.
Sirke.
Elma sirkesinden de fazla değil, bir tatlı kaşığı kadar.
Oo.
Bunu aç karnına yapmayacaksınız özellikle. Söylüyorum, tok karnına içeceksiniz bunu. Aç karnına bu sabahları limonlu sular, işte zencefilli sular, ılık sular, sirkeli sular. Sabahleyin aç karnına içerseniz mideyi delersiniz. Sakın bunu yapmayın.
Hocam yönetmenimiz soruyor. O da yapacak bu karışımdan da.
Yapsın tabii ki.
Ee, hayır diyor ki sadece diyor elma sirkesi mi olur? Başka sirke olmaz mı?
Hayır, elma sirkesi olacak. Çünkü bir de elma, elma diğer sirkeler olmuyor.
Sadece elma sirkesi Mahmut Bey.
Çünkü elma sirkesinin çok büyük özelliği var.
Ne?
Yani şu kadar kalınlıkta ben bir kitap okudum. Sırf elma sirkesi üzerine.
Allah Allah.
Doğal ama. Şimdi biraz daha bulanık olur onun rengi böyle e, tortus tortulu falan olur.
Tortusundan hocam.
Ya, hazmı en çok kolaylaştıran, bağırsakları çözümleyen ve metabolizmayı hızlandıran. Ve bunun üzerine çay kaşığının ucuyla şöyle karabiber atacağız.
Karabiber ha? Hocam her tarifinde bir acı var ya.
Şimdi bu karabiberin önemli özelliği var. İçinde kuersetin var. Kuersetin dediğimiz şey bir iyi antioksidanlardan bir tanesidir. Sumak mesela dediğim gibi ikinci sıradadır. Üçüncü sırada da hani karanfil vardır ya, karanfil hmm. e, ağzımıza hani balıkçıdan çıkarken karanfil atarız ağzımıza, çiğneriz.
Evet.
Karanfil de inanılmaz bir üçüncü en yüksek antioksidandır. Dağ kekiğiyle beraber. Şimdi bunu da böyle koyuyoruz. Bakın karabiber koyduk. Bir çay.
Onu da Alişan içiyor.
Bunu tok karnına bu şekilde tüketebilirsiniz diyorum.
Ben öbürünü yedim.
Evet, bunu mesela hanımlar şey yapsın, bir, bir tane böyle termosa koysunlar.
Günde bir sefer yapacak. Aynen.
İşte onu da sen içiyorsun. Deminkini ben yedim.
Ufak ufak içsinler. İçeyim ne olacak ki?
Hadi iç.
Çok az.
Ne vardı içinde hocam?
Hadi iç.
Bir daha söyle.
Bir daha söyleyeyim. <laughs> Bir bardak su, bir tatlı kaşığı kadar elma sirkesi, bir tatlı kaşığı üzüm pekmezi ve azıcık karabiber.
Yo, vallahi tadı çok güzel.
Güzel değil mi?
Azıcık da karabiber koyduk.
Hayır hiç.
Bu gerçekten
Sağlıklı olan şey güzeldir.
Vallahi güzel. Ne sirkenin tadını alıyorsun, ne şeyin tadını alıyorsun.
Tabii canım.
tabii hepsi birbirlerine karıştığı için senkronize olup bu metabolizmayı hızlandırabilen, ama dediğim gibi baştan benim
İnşallah reklama kadar metabolizmam hızlanmaz hocam.
<laughs> o açıdan değil, bağırsakları çalıştırmıyor, merak etme.
<laughs>
Burada şimdi e, diğer bir konumuz var.
Evet.
İsterseniz burayı alalım. Bakın bu çok önemli.
Aa.
Ne yapıyor? Yağ yakmayı hızlandıran bir içecek yapalım. Burada da farklı farklı içecekler yapıyoruz size bugün.
Hocam oradaki sütün laktozundan ben bazen korkuyorum.
Aynen. Kesinlikle. Burada laktozsuz süt zaten bu.
Heh.
Onun için laktoz ne demek? Ee, sütte bulunan şekerin ismi, sütte bulunan şekerin ismi laktozdur.
Şeker, süt şekeri.
Ee, sütte bulunan proteinlerin ismi de kazeinat gibi proteinler var. Ama biz protein olarak alıyoruz, laktozunu çıkardık.
Laktozsuz süt daha iyi diyorsun.
Şimdi bunu e, şuraya birazcık koyacağım. E, koymak için hani biraz üstüne şeyler koyacağım ya.
Ne yok hocam hocam? Şey mi?
Bir baş, boş bardak alırsam sevinirim.
Al hocam. Buyurun hocam.
Allah bunu ver ben koyayım.
Tamam, teşekkür ederim. Ş
Verdim verdim.
Onu kullanırsın sonra da o yüzden dedim.
tamam sağ ol. Çok az miktarda buraya.
Tamam tamam.
Tamam, az miktarda tamam.
Ne yapıyoruz şimdi? Yağ yakıcı bir formül.
Şimdi yağ yakıcı, yarım yağlı e, de olabilir, tam yağsız ama laktozsuz sütü aldık. Bunun içine ne koyacağız? Bakın. Gene bir tatlı kaşığı kadar, burada bir tatlı kaşığı kadar koyuyoruz.
Bal.
Bal, bu kadar. Sütün içine bal koyduk. Şöyle. Bunun içine zerdeçal koyacağız. Zerdeçal inanılmaz bir e, antioksidandır. E, bundan da şu şekilde az miktarda gördüğünüz gibi zerdeçalı koyduk. Ve sevgili Açelya Akkoyun'un en çok sevdiği tarçınımızı
Tarçın.
Tarçın.
koyacağız. Bunu da şu şekilde kan şekerini de en önemli dengeleyenlerden bir tanesi.
Vallahi bayılıyorum.
Tarçını da buraya koyduk.
Bak tahin, tarçın, kuru üzüm hocam. Yiyin.
O da güzel.
Dünyanın en güzel tatlısı.
O da güzel. Ve olmazsa olmaz tabii ki nanemiz.
Özellikle çekirdekli.
Nanemiz de dediğim gibi her zaman için iştah. Her şeye nane olma derler de <laughs> nane her şeye olsun diyorum. Şu kadar böyle bir çimdik nane koyacağım ve birazcık da kesmeden hmm.
Limon kesmeyecek onu.
içeceğiz zaten bunu. Taze taze.
Limonun suyu ha.
Evet. Şöyle birazcık limon sıkacağız. Fazla sıkmanıza gerek yok. Bunları.
Hocam bunu peki spordan önce mi, sabah kalktığımızda mı, akşam yatarken mi?
Şimdi bunu da günde bir defa içmenizde yarar var. Ee, evet, günde bir defa yeterli.
Günde bir defa.
Her şey çok fazlası da zarar yani bunun.
Yağları yakıyor ha.
Aynı. Bu aynı zamanda size öğün yemeği yerine de geçebilir. Çünkü içine her şeyi koyduk. Proteini koyduk. Protein sütte var. E ne koyduk burada? Ee, aynı zamanda zerdeçal koyduk, bal koyduk, şekeri de var.
Zerdeçal.
Gayet güzel. Bunu inanın size üç saat, dört saat bile tok tutacak bir özellikle bir içecek oldu bu.
Ver hocam.
İşte onu yemeğin yanında yemeyeceğiz değil mi hocam?
Ha, yemeğin yanında yemeyeceksiniz tabii yani bu.
Gel. Hocam yağ yakıyorsa çok işe yarar.
<laughs> Kilo vereceğiz.
Hemen nasıl işe yaradığını da gel. Gel bakayım. Gel. Gel, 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 gel. Aç ağzını. Aa yap. Hop uçak geldi. Al.
Ay çocuğun.
Bunu iç. Tamam. Ya onu da ona verdik.
Evet. Şimdi ben genellikle salata yoğurtçu doktor olarak tanırlar beni, benim danışanlarım.
Evet, hep yoğurttur.
Salata yoğurt ben çok veririm. Çünkü salatada lif var, yoğurtta protein var. İnanılmaz toklar. Bize bir güzel bir yoğurt karışımı yapmak istiyoruz. Bunun için bir kasemiz varsa küçük bir kase alalım.
Evet, kase alabilir miyim Elif Hanım? Çok teşekkür ediyorum. Çok iyisiniz.
O bir de o kadar hem tok tutuyor hem de böyle tatlı gibi
Kasemi getirdim.
Evet, teşekkür ederim.
hocam değil mi?
Aynen, aynen şöyle. Şimdi yoğurdumuzu koyduk. Bunu ee, bu kadar yoğurt yeterli olacak sanıyorum. Bunu bakın şurada suyunu gördünüz mü? Bakın çok önemli bir şey göstereceğim. Şu evde yaptığımız olduğunuz yoğurtlar daha da güzel bir şey. Kendi evinizde yaptığınız. Şuradan bakın, kameraman arkadaşım çeksin, şu suyunu görüyor musunuz? Sakın bu suyunu atmayın. Bu suyun içinde B on iki ve folik asit var. B on iki vitamin ve folik asit var. İnanılmaz hamilelerin çok ihtiyacı olan folik asit var. Dolayısıyla bunları bu şekilde koyduk. Yoğurdumuzu, ev yoğurdumuzu koyduktan sonra içine yulaf ezmesi, gerçek yulaf ezmesinde normalde gluten olmaz. Dolayısıyla bundan üç çorba kaşığı koyacağım. Bakın. bir, İki. Hem de tok tutacak sizi. Öğün yerine geçecek. Üç çorba kaşığını koyduk.
Evet.
Bunun içine de çok önemli bir tatlı kaşığı alabilir miyim?
Tabii ki hocam.
Teşekkür ederim Alişan. Şimdi burada taze taze dövülmüş ne var? Çörek otu. Çörek otu dövülmüş almayın. Kendiniz evde çekin. Çörek otu inanılmaz ama çok da fazla kullanılması gerekli olmaz. Çünkü bu çok fazla kullanıldığı zaman da insan vücuduna zararlı etki yapabilir. Yani onun için yani e, mesela çörek otu yağını e,
Ne yapar?
Bağırsak.
yani bağırsakları etkiliyor, şeyi etkiliyor. Hani bu kadar her şeyin dediğim gibi azı yarar, çoğu zarar.
Karar.
O açıdan da mesela şöyle örnek vereyim. Şimdi biz nefes alalım hep beraber. Şimdi ne yaptık? Nefes aldık. Ne, neresiydi? Şimdi şurada hava var değil mi? Bu havanın içindeki havayı çektim içime. İçinde ne kadar oksijen var bu havada?
Yüzde
yirmi. yirmi. Yüzde yirmi oksijen şurada soluduğumuz havanın.
Allah Allah.
Geri kalanı azot, hidrojen vesaire bir sürü gazlar var. Yüzde yirmi oksijen. Yüzde yüz oksijen olsa burada hepimiz bayılırız burada.
Zaten
Evet. Ancak komada veya işte yoğun bakımdaki insanlara biz e, ekstra oksijen veririz. Dolayısıyla her şeyin fazlası zarar, o anlamda söyledim. Bundan da çay kaşığının ucuyla bir çörek otunu dövdük ve içine koyduk.
evet.
Ve burada güzel bir keten tohumumuz var.
Ne işe yarar hocam o?
Buna keten tohumun içinde omega üç çok zengindir. Biliyorsunuz omega üç deyince şöyle anlatırım aslında o apayrı bir konudur ama basitçe söyleyeyim. Ee, sebzelerin içinde yani e, bitkilerin içinde en çok e, omega üç içeren e, e, keten tohumudur. Bir de hemen bir şey göstereceğim.
Hocam bunu taze taze çekin diyorlar. Çektikten sonra bir iki gün...
Taze taze çekeceğiz.
Ha.
Aynen. Taze taze çekeceğiz.
Evet.
Bakın şimdi elimde iki şey tutacağım sizde.
Ispanak.
Güzel. Ispanak mı yoksa semizotu mu?
Semizotu hocam.
Hangisinde en çok omega üç var?
Bence ıspanakta.
Semizotu. Bence semizotunda.
Bence ıspanak.
Bence semizotunda.
Karar verin.
Ben semizotu diyorum.
<laughs> Burada Açelya kazandı Alişancığım. Özür dilerim.
Uf, işte bu.
Çünkü <laughs> hayır, ıspanakta da var.
Ona önceden söyledin hocam, o yüzden ben.
Ben, ya vallahi.
Hayır, ben sadece bir seviyorum.
<laughs> Yok. Şimdi her ikisinde de var ama bir tık daha fazladır semizotundaki omega üç, keten tohumunda bulunan omega üç.
Hani bağırsak süpürgesidir.
Ama bir de omega üç E P A ve D H A diye balık da var. Balık ki omega üç farklı omega.
Hamsi.
Hamsi de en çok yüksek.
Kumru.
Aynen öyle.
Çok severim.
Aynen öyle. Yani o beyni çalıştıran omega üç farklı.
Hamsi sevmem de.
Bunlar da omega üç. Bundan sonra da birazcık ne koyacağız?
Tarçın mı?
Tarçın koyalım azıcık da. Şöyle ucundan biraz tarçın koyduk.
Ne yaptık? Bir öğün mü yaptık hocam?
Bir öğün yemeği yaptık. Hem lif var. Lif nerede var?
Ama bak oranlara Alişan ufacık ufacık. Biz olsa ne yapıyoruz?
Tabii.
Aa, bu kadar böyle no yoğurt yedik. Bu kadar değil mi hocam? Sağ.
Tabii yani.
Ben ne diyorum biliyor musunuz hocam? Bazen soruyorlar bana işte bu kadar dikkat ediyorsun niye kilo veremiyorsun? Organik obezim diyorum.
Aynen.
Yani organikse çok yiyorum onu.
<laughs>
<laughs> Yani bir avuç badem yiyeceğime organik obezim diyorum yani.
Bu da güzel bir, literatüre güzel bir laf geçti. Organik obez.
Yani gerçekten şimdi onun kararı getiriyorum.
İşte bu kadar. Ha, biraz daha fazla olabilir bu. Ee, bu inanılmaz toklar. Bir kere Kilo vermek için kafanıza bir kere yerleştireceksiniz. Ben kilo vermek istiyorum. Onun haricinde e, hiçbir şekilde siz kilo veremezsiniz. Karın yağlarınız yerinde kalır. Bu bir öğün yemeği olarak kullanabilirsiniz diye söyledik. Biraz da içine isterseniz <laughs> hayır, yok elma.
Yine üzüm sirkesi mi? Elma, ha pardon.
Hep elma.
Şu üzüm sirkesini unutalım. Eskiden hep çok çok eskiden elma sirkesi vardı üzümden önce. Yani ta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bile kullandığı elma sirkesiydi o dönem içinde. Üzüm sirkesi sonradan moda oldu. Bunu da koyalım birazcık. Çok az üstüne, süper olur.
Oh Murat harikasın.
Bunu da afiyetle tüketebilirsiniz.
Bir öğün yaptık.
Bir yaptık.
Bunu kime tükettireceksin?
Evet. <laughs> Yok aslında.
Bunu da şey yapalım. Sana vereceğim. Beslenme çantana koyacağım.
Evet.
Bundan sonra artık böyle besleneceğiz. Evet hocam.
Şimdi bir de soğuk algınlığı çok yaygın biliyorsunuz. Soğuk algınlığına ilgili bir çay yapalım isterseniz.
Hocam şu şeyi vermeyelim mi?
Yapalım mı? Neyi?
Üç, üç günlük bir liste vermeyecek miyiz?
Ha verelim, verelim. Üç günlük bir e, beslenme şekli K J'den mi anlatayım yoksa buradan mı?
Ben, bence buradan anlatın. Burası hazır mı yönetmenim?
Tamam. Burada da şeyleri var. Buradan gösterebiliriz. Ha,
Buradan ha buradan, buradan.
Siz gelin böyle hocam.
tamam. Yok yok rica ederim.
Siz gelin buyurun lütfen, olur mu?
Yok.
Buyurun.
Gel Açelya sen buraya.
Buyurun.
Evet şimdi biz bunu aslında üç gün diye yerdik ama e, bunu bütün aşağı yukarı herkesin yapabileceği bir şey.
Şimdi bu herkesin yapabileceği bir şey değil mi hocam?
Şimdi sabah kahvaltımız benim fixtir. Bütün Instagram'dan da aynı şekilde bu kahvaltı veriyorum. Bu kadar güzel bir kahvaltı gördünüz mü? E daha ne istiyorsunuz? Ekmeğim var. Bakın beyaz peynir yiyin.
Bu benim sabah kahvaltım hocam.
Mesela kaşar peynir değil, beyaz peynir tüketin. Bu çok önemli. İşte domates koydum, maydanoz koydum. Burada üç tane var, burada bu kadar var. Bunların da sınırı yok, limit yok. İstediğiniz kadar domates ve e, maydanoz, işte salatalık, biber tüketebilirsiniz. Beş tane zeytin. Siyah olabilir, yeşil olabilir, karışık olabilir. Beş tane zeytin. Ve buraya diyeceksiniz ki doktor nasıl oluyor? Üç tatlı kaşığı ya da iki tatlı kaşığı reçel olur, bal olur, pekmez olur.
Reçel.
Sabah kan şekerimiz çok düşüktür. Diyeceksiniz ki tip iki diyabetim var. Yani insülin direncim var. Ee, doktor bunlar uygun mu? Bunlar uygun. E, anlatabiliyor muyum? Ama bu kadar kal- kalıyorsunuz. Ee, şimdi insülin direnci nasıl oluyor? İnsülin direnci kilo oldu, kilo fazla olduğu için oluyor. Herkes diyor ki ya doktor benim insülin direncim var, kilo veremiyorum. Onun arkasına sığınıyor. E mübarek sen kiloları verince zaten insülin direncin kalmıyor. İnsülin direnci şu demektir. Bunu anlatmam lazım size. Şimdi sevgili Alişan burada geldi. Şurada elini al.
Evet.
Beş dilim ekmek yediğini kabul ediyorum buradan.
Aldım beş dilimi.
Beş dilim ekmeği yedin. Üstüne, burası hep diyet olduğu için, üstüne de ızgara et yedin.
Oh.
Üstüne de pilav yedin.
Oh.
Üstüne de makarna yedin. Bir de üstüne e, güzel bir e, künefe yapmıştın ya, o künefeden yedin.
Tamam.
Ne oldu bunlar?
Bir daha sütlü içecek içtim.
Ağızdan geldi, bakın ağızdan geldi, mideye geldi. Bağırsaklardan emildi. Bağırsaklardan emilince, bağırsaklardan emilince kan şeker yükseliyor ya.
Bunun içinde şeker yok mu? Var.
Evet.
Kan şekeri yükseliyor. Hemen diyor ki pankreas, hadi diyor insülini salgılayayım diyor. İnsülini salgılıyor kanın içine. Ne yapıyor insülin? Gidiyor o kandaki ekmeğin içindeki şekeri alıyor, götürüyor beyninin hücresine, götürüyor tırnağına, götürüyor karaciğerine, götürüyor akciğerine, götürüyor derine. Milyonlarca, bir trilyon hücremiz var. Bir trilyon hücremize o ekmeğin, baklavanın içindeki şekerleri alıp götürüyor. Şekerleri alıyor, beyin hücresi teşekkür ediyorum, Allah razı olsun insülin kardeş diyor. Karnımızı doyurdun diyor.
Sonrası kalmadı.
Tırnakta diyor ki Allah razı olsun diyor. Ama sen bir saat sonra Açelya'ya gidiyorsun. Açelya sana güzel bir baklava açmış ve de kol böreği açmış. Aa, kırk yılın başı geldin Alişancığım.
Açele neden öyle bir şey yaptı?
Al bakalım şu kol böreğini diyor. Sen daha bir saat geçmiş ama yemekten. O kol böreğini yedin mi? Şimdi tekrar mideye geldi mi? Bağırsaklardan emildi mi? Emilince kan şekerin tekrar yukarı çıktı mı?
Yine bir insülin.
İnsülin diyor ki haydi haydi salgılayalım. Çünkü insülin salgılanmazsa kan şekeriniz altı yüze beş yüze çıkar, şeker komasına girersiniz. Dolayısıyla şeker alıyor, tekrar beyin hücrene getiriyor, tekrar tırnağına getiriyor. Bak diyor şeker getirdim. E mübarek diyor, bir de saat önce getirdin bana. Direnç gösteriyorum, alamam kusura bakma diyor.
He.
Ha işte insülin direnci bu. Sonra ne yapıyor insülin?
Onlar ne oluyor kalanlar?
O şekeri ne yapacak? Alıyor, direkt karaciğere depo, depoluyor.
Yağa çeviriyor.
Karaciğer de deposu doluyor, karaciğer yağlanması. Ben de karaciğer yağlanması. Karaciğer yağlanması böyle oluyor işte. Sonra oradan da bitiyor. Karaciğer de deposunu yapmış, yeteri kadar şişmiş. O diyor ki artık kusura bakma diyor. Şeker seni şey yağa dönüştürüyorum. Yağa dönüştürüyor. Karnına atıyor. Bağırsağın içine atıyor. Ya basenlerine atıyor işte yağ bu şekilde. Şimdi buradan oraya geçtim ya, insülin direncinin arkasına sığınmayasın diye. Sabah kahvaltımızı verdik. Şimdi öğlen ne yiyeceğiz? Öğlen yemeğimiz şuradaydı. Bir dakika. Ha, burada. Bakın şunu elimi tutuyorum. En güzel öğlen yemeği.
Evet hocam.
Şimdi burada bir püf noktası var. Salatayla beraber yoğurdu tüketebilirsiniz. Ya da yoğurdu çıkarttım. Şunu tutabilir misin rica etsem?
Evet hocam.
Salatayla çorba. Ama çorbayla yoğurt yapmayacaksınız.
He, ya çorba ya yoğurt.
Dolayısıyla yoğurt çorbası vermiyorum. Hani bulgurlu, buğdaylı yoğurt çorbası içiyorsunuz, kilo veremezsiniz öyle.
Bayılırım yayla çorbası.
Bir de tereyağlı, un kavurmalı çorba içemezsiniz gibi gibi. Ya da kremalı çorba içemezsiniz. Ya, salatayla yoğurdu yiyeceksiniz. Salatayla çorba içeceksiniz. Çorba süzme çor- çorbası olur. Ezogelin çorbası olur. Ee, tarhana çorbası olur. Bol miktarda yağ koymana gerek yok, zaten her şey içinde. Sulu yapın çorbanızı. Bir kaşık alabilir miyim? Çorba kaşığı.
Tabii.
Bakın çorba kaşığı. Nerede hata yapıyorsunuz? Siz çorbayı o kadar ağdalı yapıyorsunuz ki yemek gibi oluyor mübarek. Bakın şöyle akacak. Görüyor musunuz? Akacak çorba yani sonuçta. Salatayla çorba ya da salatayla yoğurt tükettiniz öğlen yemeği olarak.
Peki.